Saygıdeğer arkadaşlarım, birkaç gün önce Siyonist İsrail'in insan kasabı, soykırımcı Başbakanı Benjamin Netanyahu A B D Kongresi'ne gitti, değil mi? Kongrede kürsüye çıkışta bütün kongre üyeleri tarafından ayakta alkışlandı dakikalarca arkadaşlar. Ve bir saat boyunca konuştu. Bu neyi gösteriyor arkadaşlar? Bizim altmışlı yıllardan bu yana yaptığımız şu tespitin yüzde yüz kesinlikteki doğruluğunu. Siyonist İsrail, A B D emperyalist haydudunun Orta Doğu'daki petrol bekçisidir. İleri karakoludur. O emperyalist haydudun jandarma birliğidir, müfrezesidir ve onun bir parçasıdır. Zaten ne diyor A B D'deki Yahudi lobisinin temsilcileri? Biz A B D bayrağında görünmeyen yıldızız diyorlar arkadaşlar. Evet, görünmeyen yıldız. Yani o yıldızlardan biri aslında. Yani A B D'nin bir uzantısı. A B D haydudu bu soykırımcı celladı en az yirmi bin kadın ve çocuğu katletmiş olan bu haydudu, kırk bine yaklaşan masum canı katletmiş olan bu insan kasabını ayakta alkışlamakla çok iyi ettin. Bizim adımıza güzel işler yapıyorsun. Biz de seni oraya bunun için gönderdik. Filistinlilerin Akdeniz'de sınırlarını kes, Akdeniz'den uzaklaştır ve o denizdeki doğal kaynakları biz sömürelim. Bizim petrol şirketlerimizin kasalarına aksın o zenginlikler. Bunu demiş oluyorlar arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz Nükleer silaha sahip birkaç ülkeden biri de Siyonist İsrail'dir, değil mi? Ve A B D emperyalistleri, Avrupa Birliği emperyalistleri İsrail'in nükleer güce sahip olmasını savunuyorlar. Onun kendini savunma hakkı var diyorlar. Ama aynı emperyalist haydutlar Irak'ı kitle imha silahları var bahanesiyle cehenneme çevirdiler, değil mi? Olmadığını bildikleri halde. Evet, bunlar böyle arkadaşlar. Hep söyleye geldiğimiz gibi insanlıktan eser aramayacaksınız bu emperyalist haydutlarda ve Siyonist İsrail'de. Sadece onlarda mı? Onların kuklası olan İslam devletlerinde arkadaşlar. Bu celladın yaptığı soykırıma karşı ilk tepkiyi hangi devlet gösterdi? Hristiyan Güney Afrika Cumhuriyeti gösterdi, değil mi arkadaşlar? Birleşmiş Milletler'in en yüksek adalet divanı olan Yüksek Adalet Divanı'na şikayet etti bu haydudu. Cezalandırılmasını istedi. Peki niye bir İslam ülkesi yapamadı bunu? Tayyipgiller yirmi iki yıldan bu yana dil alıp satarak iktidarlarını koruyorlar. Niye yapamadılar? Yapamazlar arkadaşlar. Suudi Arabistan şeriatla yönetiliyor. Niye yapamadı? Yapamadı. Arap krallıkları, Arap şeyhlikleri şeriatla yönetiliyor. Niye yapamadı? Yapamaz arkadaşlar. Çünkü hepsi Amerikan kuklası. Amerikan uydusu. Amerika sayesinde hain iktidarlarını sürdürebiliyorlar arkadaşlar. Beş ülke U C M'ye İsrail'in saldırılarının soruşturulması için başvurdu. on yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihli haber arkadaşlar bu. Kimmiş başvuran bu ülkeler? Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin sitesinden yapılan açıklamada Güney Afrika Cumhuriyeti, Bolivya, Bangladeş, Komorlar Devleti ve Cibuti tarafından yapılan başvuruların bugün savcılık ofisine ulaştığı belirtildi. Evet arkadaşlar, Demek ki Latin Amerika'dan Bolivya, Ç'nin on bir ay savaştığı ve sonunda A B D'nin faşist generallerinin, askerlerinin, casus örgütlerinin yönettiği hain Barrientos faşist diktatörlüğünün iki bin beş yüz kişilik askeri tarafından Euro geçidinde pusuya düşürüldü. Bir gün sonra da infaz edildi arkadaşlar. İşte o ülke Bolivya. Demek ki Ç'nin devrimci kanı boşa gitmemiş arkadaşlar. Evet. Faşist cellatlar varlıklarını sürdürememişler. Ülkemize gelirsek, Tayyipgiller ne yapıyor arkadaşlar? İsrail'e maddi ve manevi en büyük dostluğu gösteriyorlar Orta Doğu'da. Bizzat bakanlara açıkladı değil mi? Her gün yedi gemi kalkıyor İsrail'e mal götüren. Askeri mühimmat da dahil bunların içinde. Binlerce gemilik yardım götürülmüş İsrail'e. Savaşın başladığı yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana. Evet arkadaşlar. Ve Tayyip boynunda A B D'deki İsrail lobisi başkanı Abraham Foxman'ın taktığı Yahudi Cesaret madalyasıyla dolaşıyor değil mi? Evet arkadaşlar. Ve Kürecik'e yine radar üssü kurdurdu değil mi? İsrail'i İran'dan gelecek füzelere karşı koruması için. Bir de Suriye sınırındaki mayınların kaldırılması sonrasında buradaki mayınlı arazileri kırk dokuz yıllığına İsrail'e kiralamaya kalkmıştı Tayyip, değil mi arkadaşlar? Ama halktan gelen tepki üzerine bu hainliği yapmaya cesaret edemedi. Ne demişti o günlerde? Kimse antisemitizm yapmasın demişti arkadaşlar. Yani bunlar hep söylediğimiz gibi ikili, üçlü oynarlar arkadaşlar. Bunların hepsi Amerikan yetiştirmesi, Amerikan devşirmesi, Amerikan kuklası.
Evet arkadaşlar. U C M'ye gelirsek, oradan da bugüne kadar bir karar çıkmadı. Siyonist İsrail'in yaptığı Filistin halkına yönelik soykırıma dair, değil mi arkadaşlar? Geçen yılın Kasım'ında başvurmuş bu beş ülke U C M'ye ama hala karar yok. Niye? Çünkü o da ne yazık ki A B D emperyalist haydutuyla Avrupa Birliği emperyalist haydutlarının hegemonyası altında arkadaşlar. Nasıl Türkiye'de yargı Tayyipgillerin hukuk bürosuna dönüşmüş ve kaçak sarayına bağlı onun bir uzantısı haline düşürülmüşse, bu uluslararası mahkemeler de Lahey'deki U C M'de aynen o şekilde A B D emperyalist çakalının ve onun müttefiki Avrupa Birliği emperyalist haydutlarının hegemonyası altında arkadaşlar. Onların bir parçası durumunda. Bu aynı U C M bakın Rusya hakkında nasıl bir karar alıyor? Ukrayna olayında İngiltere, Fransa ve Almanya'nın da aralarında bulunduğu U C M'ye taraf otuz dokuz ülke üç Mart iki bin yirmi ikide U C M'den Ukrayna'da işlenen suçların soruşturulması için başvurmuş ve U C M on yedi Mart iki bin yirmi üçte Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Rusya'nın Çocuk Hakları Komiseri Maria Alexeyevna Lvova Belova hakkında savaş suçu gerekçesiyle yakalama kararı çıkarmıştı. Bakın arkadaşlar, Putin ve diğer Rusya'nın Çocuk Hakları Komisyonu üyesi Maria Hanım hakkında yakalama kararı çıkarıyor. Yani yakalasa hemen alıp cezaevine atacak. İşte böyle arkadaşlar, ne yazık ki uluslararası tarafsızı oynayan böyle kuruluşlar. İşler acısı yani durum. Dünya emperyalist çakalının, haydutlarının denetiminde ne yazık ki babalarından miras kalmış çiftlik gibi görüyorlar dünyanın tüm ülkelerini. Kendilerinin iradesi dışında bir şey oldu mu da hemen saldırıya geçiyorlar.
Evet arkadaşlar, halkımız hesabını sormuyor bu Tayyipgillerden. Ya bu yedi gemiyi nasıl gönderiyorsun İsrail'e diye. Yahudi cesaret madalyasını boynunda nasıl taşıyorsun diye ne bir gazeteci soruyor, ne halkımızdan biri sorabiliyor ya. İnsanlar uyuşturulmuş durumda arkadaşlar artık. Korkutulmuş, sindirilmiş durumda ne yazık ki. Peki bu dinciyi oynayan şeriat özlemcisi ve Türkiye'yi adım adım orta çağcı şeriat düzenine götürmeye çabalayan Tayyipgiller niye gık diyemiyorlar bu Siyonist İsrail'in yaptığı soykırım karşısında arkadaşlar? Niye bir adım atamıyorlar? Niye bir davranış ortaya koyamıyorlar? Evet, işte burada hayatın şu kesin gerçekleriyle yüz yüze geliriz arkadaşlar. Biz ne diyoruz? Marksist-Leninistiz. Marksizm, Leninizm bir bilimdir arkadaşlar. Toplumu kavramamıza ilişkin bize yol gösterici, ışık tutucu gerçek bilimdir. O bilimden yoksun kaldık mıydı asla kavrayamayız toplumu. Ne geçmişini, ne bugününü, ne geleceğini arkadaşlar. Yani Marksizmin ortaya koyduğu bilim, Darwin'in biyolojide yaptığı devrimin bir benzeridir. Freud'un bilinçaltını keşfederek psikoterapiyi ve psikoanalizi ortaya koyarak insanların mental hastalıklarını tedaviye yönelik ortaya koyduğu bilimin bir benzeri ve eşdeğeridir arkadaşlar. Yani nasıl ki Darwin'in evrim teorisini, evrim bilimini reddedersek, insanlığın gelişimini, canlıların gelişimini, türlerin gelişimini anlayamaz duruma düşersek, Marksizmi reddettiğimiz anda yahut kavramadığımız, bilmediğimiz anda da toplumu asla anlayamayız arkadaşlar.
Evet, bunun kanıtını göstereceğim. Marx'tan aktarıyorum arkadaşlar. bin sekiz yüz elli sekiz yılında yayınlamış olduğu Kapital'in bir ön çalışması niteliğindeki Ekonomi Politiğin Eleştirisine Katkı adlı ünlü anıt eserinin ön sözünden aynen şöyle diyor Marx Usta. Ulaşmış olduğum ve bir kez ulaşıldıktan sonra incelemelerime kılavuzluk etmiş olan genel sonuç kısaca şöyle formüle edilebilir. Varlıklarının toplumsal üretiminde insanlar aralarında zorunlu, kendi iradelerine bağlı olmayan belirli ilişkiler kurarlar. Bu üretim ilişkileri onların maddi üretici güçlerinin belirli bir gelişme derecesiyle örtüşür. Bu üretim ilişkilerinin tümü toplumun iktisadi yapısını belirli toplumsal bilinç biçimleriyle örtüşen bir hukuki ve siyasal üst yapının üzerinde yükseldiği somut temeli oluşturur. Maddi yaşamın üretim tarzı genel olarak toplumsal, siyasal ve entelektüel yaşam sürecini koşullandırır. İnsanların varlığını belirleyen şey bilinçleri değildir. Tam tersine onların bilincini belirleyen toplumsal varlıklarıdır. Evet arkadaşlar, işte bu yüzden bizdeki A B D yapımı mafyatik çıkar amaçlı bir suç örgütünden başka hiçbir şey olmayan Tayyipgiller iktidarı da tamamen yalana, dümene, hileye, hırsızlığa, kamu malı aşırıcılığına, vurguna, soyguna, talana dayalı olduğu için onların bilinçlerini, ahlaklarını, entelektüel zihin dünyalarını belirleyen de bu maddi temel oluyor arkadaşlar.
Onların din alıp satmaları Allah'tan, kitaptan, peygamberden, hadisten, ayetten söz etmeleri tamamen kandırmacadan ibarettir arkadaşlar. Dudaktan söylenen sahtekarca sözlerdir arkadaşlar. Yalancının anlattığı hikayelerdir, masallardır arkadaşlar. Hırsızların anlattığı kandırmacalardır arkadaşlar onlar. Çünkü maddi varlıklarını ne belirliyor? Vurgun, soygun, kamu malı hırsızlığı, yalan, dolan, hile arkadaşlar. İşte o yüzden bunlar Siyonist İsrail'in dostudurlar. Amerikan emperyalist haydudunun kuklasıdırlar. Avrupa Birliği emperyalist haydutlarının yandaşıdırlar, destekleyicisidirler ve onların emrinden çıkamazlar. Onları kızdıracak hiçbir şey yapamazlar arkadaşlar. Çünkü vurguna, soyguna, hırsızlığa dayalı maddi yaşamları onlar sayesinde oluşturulmuştur. Onlar bunları keşfetmiş, devşirmiş, örgütlemiş, iktidara taşımıştır ve yirmi iki yıldan bu yana da iktidarda tutmaktadır. Siyonist İsrail'in de A B D'nin bir parçası olduğunu çok iyi bilir bunlar. İşte o yüzden Siyonist İsrail'i birkaç kuru söylemin dışında rahatsız edecek hiçbir davranış ortaya koyamaz bunlar. Evet arkadaşlar. İşte bu, bu sebepten diyoruz. Yani tüm din alıp satanlar, bu tarikatçılar, cemaatçiler, bu din sınıfı, dinci sınıfı ahlaki bir değer taşımaz arkadaşlar. Her türlü ahlaksızlığı bundan yaparlar işte. Çünkü insanların maddi varlıklarını belirleyen şey bilinçleri değil, entelektüel dünyaları değil, tam tersine bilinçlerini ve entelektüel dünyalarını, maddi yaşamlarını kazanış biçimi belirliyor arkadaşlar. Yani birinin şöyle dindarım, böyle dindarım demesinin maddi hayattaki davranışlar bazında hiçbir değeri olmaz, hiçbir etkisi de olmaz.
İşte bunu bir kez daha göstermiş oluyor arkadaşlar. Siyonist İsrail'in yaptığı bu Gazze soykırımının ortaya koyduğu, ortaya çıkardığı hazin manzara. Evet arkadaşlar, demek ki Siyonist İsrail, A B D emperyalist haydudunun, insan soyunun baş düşmanının bir parçası, bir uzantısı, onun Orta Doğu'daki petrol bekçisiymiş. Ve tüm Tayyipgiller gibi, Suudi gibi, Arap krallıkları, emirlikleri gibi, Mısır gibi İslam ülkeleri de A B D emperyalist haydudunun birer kuklası, birer hizmetkarıymış arkadaşlar. O yüzden bunların dincilikleri, din alıp satmaları, kuru gürültüden başka hiçbir şey değilmiş. Çünkü bunların hepsi maddi hayatlarını A B D'ye borçlular. Ne demişti faşist bunak Trump? Yıllar önce başkan seçilir seçilmez Suudi Arabistan'ı ziyaret ettiğinde onların yüzüne karşı biz olmasak bir hafta bile iktidarda kalamazsınız. Halk sizi alaşağı eder. Bizim sayemizde iktidarınızı, saltanatınızı sürdürüyorsunuz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz demişti arkadaşlar. Ve yüz milyarlarca dolarlık silah anlaşması yapıp çantasına koyup dönmüştü ülkesine. Evet arkadaşlar. Tayyipgiller böyle. A B D ipini çektiği anda Tayyip de bilir bir hafta bile iktidarda kalamayacağını. İşte o yüzden ne A B D'ye laf edebilir, ne onun Orta Doğu'daki bir uzantısı olan Siyonist İsrail'e. Hazin gerçeklerimiz böyle işte arkadaşlar. Ve ne diyoruz hep halkımızdan bir tek şey bekliyoruz, istiyoruz anlaşılmak. Kalın sağlıcakla.